Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Transformice'te arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bir oyuncu arkadaşlık teklif etmek için resmine tıklayarak açılacak pencereden arkadaş ekle düğmesini tıklamalısınız. Eğer o da kabul ederse oyun arkadaşı olabilir. Transformice'de ancak bu yöntemi kullanarak oyun arkadaşı olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.